Gel canım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne?
Cemile.
Nereden geldin Cemile?
İzmir'den.
Ne söyleyeceksin?
Ee, bilmece soracağım.
Sor bakalım.
Ee, bir gün bir evde e, cinayet işlenmiş. Ee, orada cin, e, işlenince dört tane işçi çalışıyormuş. Bir tanesi temizlikçiymiş. O cinayet işlenirken o yerleri temizliyormuş. Ee, bu olay yağmurlu bir günde olmuş. Bahçıvan e, bahçeyi suluyormuş. Ee, şey e, neydi? Öğretmen e, bir tane çocuğa ders veriyormuş. E, öğretmen çocuğa ders veriyormuş ve mu- aşçı da mutfakta yemek yapıyormuş. Hangisi cinayeti işlemiş olabilir?
Hemen gideyim sorayım canım. Sen oradan bir yere ayrılma. Evet. Anlayan varsa bu cinayeti kim işlemiş hocam?
Bilmiyoruz.
Bilmiyor musunuz? Sallayın hocam. Aşçı, bahçıvan, şoför, temizlikçi.
Aşçı.
Aşçı mı? Aha bildi. Tebrik ediyorum. Ah. Değil mi? Aşçı değil. Ha tamam. Dur. Sen çok konuşuyorsun ya. Amca sen Karadenizli misin?
Ben e, Amerikalıyım.
Amerikalısın. Burundan belli zaten. Sence kim yapmıştır?
Ben, bence sen yaptın.
Tamam sağ ol amca. Hata ettim. Evet hocam.
Temizlikçi.
Temizlikçi mi? Değil. Sen konuşamıyor musun abla?
Temizlikçi.
Temizlikçi mi? Değil. Sus lan. Evet hocam.
Aşçı.
Aşçı? Aşçı da değil.
Bahçıvan.
Bahçıvan? E biraz önce bahçıvan kim dedi orada? Hocam sen bahçıvan demedin mi? Sen aşçı. Neden bahçıvan peki abi?
Yağmurlu günde bahçeyi suluyormuş da ondan.
Tebrik ediyorum hocam. Çok iyi dinlemiş. Alkışlıyoruz beyefendiyi. Vallahi helal olsun. Bu kadar pür dikkat ancak, bu kadar alkış da ancak sizden çıkar. Alkışlayın ya adamı.